Kimse yok, ayrıntısına bakacaktım.
Merhaba çiçek dostlarım. Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Safranbolu'ndayım. Şöyle bir gezintiye geldik. Her zaman geldiğimiz, gezdiğimiz yerler. Şöyle bakın. Çok konuşmayacağım. <laughs> Yani video çekeceğim. Şöyle çarşının içine gireceğiz. Burası da evleriyle böyle çok meşhur bir yer. Çok güzel bir tarihi bir yer arkadaşlar. Şöyle şuradan da çekeyim. Burası eski çarşı, Safranbolu eski çarşı girişi. Şöyle burada hediyelik eşyalar, sofra bezleri, kolonyalar. Böyle ahşaptan çok güzel kullanılacak şeyler var. Şöyle bakın, çok güzel hediyelik eşyalar var.
Anne bak.
Evet aşkım.
Hangisi istiyorsun? Şu mu, şu mu, şu mu? Ben Mickey Mouse istiyorum.
Öyle mi?
Şunlardan.
Şöyle çekelim.
Buyurun efendim. Darçın safranlı masörtler 80 TL.
Şöyle bu kadar güzel çeşitler var ki.
Allah abi şunu aldım.
Vallahi ben şimdi şuraya gidecek oturacağım. Gölgeye.
Çok sıcak bugün hava.
Şurada bekleyelim bakalım, gelirken görürüz onları.
Evet anneciğim, gel.
Ben şundan istiyorum.
Tamam. Bak gördün mü? Bak burada eşek var bak. Evet.
Anne.
Video çekiyorum. Şöyle çok güzel tarihi bir cami. İnşallah namaz kılarız burada ikindi namazımızı. Efendim anne. Tamam. Şöyle kısa kısa videolar çekeceğim çiçek dostları. Şöyle arkadaşlar parça parça çekeceğim <laughs> video. Burası şöyle eski bir çarşımız. Çok seviyorum burayı.
Buyurun efendim. Lokum yenilendi. 4 paket lokum 100 lira efendim. Buyurun. Günlük taze lokumlar. Birer lokum yiyin hanımlar beyefendiler. Her şey ikramdır efendim.
Buranın lokum meşhur.
Sarı olan safranlıdır. Zerreşki kadayıflı kaymaklı. 4 paket lokumla 100 TL. Bu kaymaklı efendim.
Sana çilek alayım mı yavrusu?
Lokum ihtiyacınız varsa kervan lokumlarını 4 paket 100 lira.
Ne kadar dedin?
Duruyor, gel.
Aa, çiçek gördüm. Çiçeksiz olmaz. Renkleri muhteşem. Şurada da şöyle sofra bezleri, masa örtüleri.
Bu işime gelirse. Döner canım çok istemiş koktu diye.
Şuradaki dükkana gireceğim.
Dedin, deden oruç tutuyor.
Şurada bir tane her çeşit hediyelik eşyalar var.
Koyabildiklerini koy, önemli değil.
Happy happy happy.
Aşağıda olması gerekiyor.
Burası çiçek dostlarım. Burada her çeşit hediyelik eşyalar var. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Hepsi şöyle ahşaptan, çok güzeller. Oyuncaklar bile var. Şöyle oyuncak arabalar. Hepsi el yapımı.
Eskiden olan kalemlerden. Eskiden kalemlerin
Şöyle
Bunları aldık değil mi Sultan?
Fiyatlar da çok iyi aslında. Çok da pahalı değil. Fincan 45 TL'ymiş. Çok güzel. Şöyle şu da ayran içmelik. Bunlar yeni gelmiş. Geçen sene yoktu.
Anne.
Şöyle merdaneler de var. <laughs> Oklavalar, kaşıklar.
100. Ha burada 100 iyi. Geçenki yerde 220 idi.
Şöyle
Tamam al annesi.
Hangi renk olsun kızım?
oyuncaklar bile var ahşaptan.
O renk güzel mi?
Bu. Güzel.
Tamam.
Birini ablama birini anneme al.
Tamam.
Tamam.
Bakın balta bile yapmışlar.
Tamam. Annene de bir şeyler bak bakalım. Öyle gözüne kestirdiği bir şey olursa.
Aa, bu ne?
Evet anneciğim yürü bakalım.
Koydum adını. Baba bunun adını Naybaba kuklası koydum. Bence paylanço kuklası koydum.
Bak çekerim kılıcımı ha.
Çünkü paylançoya benziyor.
Şöyle tahta kaşıklardan da alacağım inşallah.
Şu harflerden istiyordum.
Çerezlik alacağım arkadaşlar. Şöyle çerezlikler var. Şu kül tablası da.
Yoğurt yer. Bunlar Diyarbakır'da şeyler.
Şöyle sofra herhalde yok.
Ayılıp ayılıp yoğurt yerler bunlar.
Sunumluk şeyler.
Ayılıp ayılıp.
Şöyle bakın. Ne kadar güzel yapmışlar.
Bir şey al bence yani mutlaka.
Sarımsak <laughs> döveceği.
Değişik bir şey çeksin.
Şuradan kase alacağım. Şunlar çok güzel. Çerezlik bunlar. Bunlar ne kadarmış? Çerezlik ne kadar anne? 25 mi? Şunlar.
Hı? 25 bir tanesi.
Şöyle Safranbolu'nun ahşap evleri. Gece lambaları bunlar. Şöyle bakalım.
O zaman bana hediye olmaz mı? Parasını ben veririm. Hadi annenin yanında
Şöyle şekerlikleri var. Anahtarlık.
Ben yani.
Bu da evli lokumlukmuş. Şöyle anahtarlıklar var. Bunların üzerine isim yazdırabiliyoruz.
Diğerlerini bıraktım.
Şu fincan çok hoşuma gitti.
Şey alsana.
Çok hoş.
Niye bıraktın? Oğlum okul niye? Bakayım ne kadar?
Ahşap traktör yerine bunu aldım.
Şöyle. Bunlar bayağı bir pahalı geldi bana.
Ahşap traktör yerine bunu aldım.
Tamam onu al. Bunu nasıl atacağım?
Anne ben
Şöyle güzel kaşıklar. Şöyle göstereyim. Sabret, şükret, dua et. Bu da çok güzelmiş.
Gel bir anneye soralım bakalım onu.
Şöyle bakın.
Bakalım ondan mı alalım babaanneye?
Şöyle şurada varmış. Şu koyu renklisi daha güzel.
Oo, çok güzel. Böyle.
Böyle arkadaşlar. Devamı inşallah. Şöyle hediyelik eşyaları gösterdim. Çok çeşit var. Bu da güzelmiş. Evimize hoş geldiniz. Şöyle bakın. Çok güzel. Bundan da alabilirim. Böyle besmele ile çok güzel. Hoşuma gitti. Şu güzel. Şöyle kapatacağım videoyu. Tekrar <laughs> devam olacak inşallah. Hediyelik bir şeyler alacağım arkadaşlar. Alışverişimi yaptım arkadaşlar. Şimdi lokum almaya geldik. Şöyle Safranbolu'nun şöyle en çok memnun kaldığımız Özer abinin lokumları. Şöyle oruçlu olmasaydık yerdik lokumlardan.
Kızım nerede kaldı annem?
<laughs> Geliyorlar. Şöyle burada sabunlar var arkadaşlar. Şimdi lokumlarımızı alacağız. Arkadaşlar burası da şöyle bakırcılar bölümü <laughs> mü diyeyim artık. Şöyle çok güzel. Bunlar da kahvelik. Bakın çok güzel bakırdan çaydanlıklar, her şey var burada. Şöyle bakın. Şöyle ibrikler var, çaydanlıklar var. Şöyle göstereyim. Burada bıçaklar var. Şöyle bakın. Kim bilir bunlar kaç yıllıktır tarihi.
Şöyle şurayı da göstereyim. Çok güzel ibrikler var arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Tabii ki bunlar pahalıdır biraz. Ama çok güzel işçiliği var. Şunlar da yoğurt yapılıyor. Eski tatlar yok tabii ki şimdi ama onları görünce tabii ki şöyle o tat sanki ağzıma geliyor gibi.
Güzel.
Şöyle bakın.
Davul var, zurna var, tabanca var, mermi var.
Şöyle çok güzeller.
İyi, sen ne diyorsun?
Şöyle ileriye doğru gidiyor.
Brandaya çıkacaktım. He.
Şöyle bakın.
Sakın dediler. Niye? Bu okulun oradaymış şey.
Şunlar çok güzel ya.
Lan ben buradan doğru. Ben de şeyden şu oraya çıktım. Evet. Oradan sanayiye gittim. Şimdi de şuraya geldim. Hemen iniverdim. Davul patlamış.
Burası da arkadaşlar kanyon. Şöyle göstereyim bakın. Biraz ürkütücü ama çok güzel. Şöyle devam edeyim.
Anne şurada da var. Nasıl lan? Ya.
Ay şunlar da çok güzel. Neredeler?
Anne.
Aa, bakır tepsiler. Ne yapıyor? Kılıç mı alıyor yoksa? Burada demir dövüyorlar. Bunlar hep el yapımı. Çok güzel. Şöyle burada da kavurmalık saçlar var.
Buyurun, burada çekin abla.
Şöyle.
Demir dövüyoruz.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gel içeriden çekin, buyurun.
Tamam, şuradan şöyle çekeyim.
Kolay gelsin. Emeğinize sağlık.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ceza aldım ya.
Aldınız mı cezve?
Tek maşrapa yok değil mi öyle?
Var. Tek de verebilirim.
Tek de varmış şimdi. Bu cesedi tek.
Beğendim, tek alabilirsin. Alabilirsin.
Oğlum takım alacağım ya.
Dur daha buradayız dur.
Merhaba, hoş geldin.
Şöyle arkadaşlar camiyi de kapatayım. Böyle devam edeyim. Buranın her yeri tarih kokuyor. O kadar güzel ki. Evleriyle muhteşem gerçekten. Şöyle. Burası cami. Caminin şöyle alt kısmı zaten Bakırcılar Çarşısı. Burası cami.
Hadi gidiyoruz he. Ben şimdi kahve
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Her geldiğimizde burada namazımızı kılıyoruz. Allah kabul etsin. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle çekeyim.
Ne da çıkmıyor orada.
Ne?
Hoş geldiniz.
Harika şu evler. Burası ne oluyor anne?
Bilmiyorum ki burası şey ya. Gülcan mı ki burası? Gülcan yukarıda.
Nereye?
Bak bak oradan bak.
İsmail bak.
Ay çok güzel. Şöyle bakın.
Ay dayanamadım ben de çekeceğim.
Denizdense en çok böyle dereleri daha çok seviyorum. Akarsuyu.
Dayanamadım, ben de çekeceğim. Ay iki tane köprüsü var.
Çok güzel. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle <laughs> taştan köprü yapmışlar. O kadar güzel ki kim bilir kaç yıllık. Şurada da şöyle devam edeyim. Buz gibidir buranın suyu. Şöyle bakın. Bunlar tarihi evler. Çok güzel. Burası satılıkmış. Burada cami var. Şöyle bakın. Ay, çok güzel. Buradan da akıyor. Ay, buz gibidir anne buranın suyu.
Harika. Çok güzel. Su su. İlla ki de su. İlla ki de su.
Bak şuradan da şöyle köprü.
İlla ki de su.
Eve giriş köprüsü yapmışlar.
İlla ki de su. Harika.
Çok güzel olmuş. Vallahi yazın oturacaksın, ayaklarını sokacaksın suya.
Ay yarabbim kurban oldum Mevlam. Neler yarattın bizim için.
Çamlıca Konağı otelmiş burası.
Bizim için neler yaratmış ya.
Otel yapmışlar.
Sen beni burada çekiyor musun?
Şu anda YouTube'a <laughs> video çekiyorum.
He.
Dur, resmini çekerim. Bir el salla.
Çok güzel. Harika. Benim çekti. Benim kanalım var.
Kurbağalar da var. Bırak bırak kurbağalar. Ay çocukken çok oynardım ben. Derelerde böyle kurbağa yavrularını severdim.
Aslında ben de ha.
Hadi ısırgan.
Bunlar ısırgan değil ki baba.
Bunlar ısırgan bak. Kenardakiler var şunlar.
Ha, kenardakiler mi?
Aha. Bak şunlar ısırgan.
Ha evet. Ha. Ebelik mi diyorlar bunun ismi?
Ne? İyi bakayım.
Şöyle.
Adam alacak mısın?